Başarılı bir hastalık öyküsü almak için yapmamız gereken 5 temel beceriyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki açık uçlu ve kapalı uçlu sorular sormak. Soru sorma hastalık öyküsü alırkenki yolculuğumuzdaki merdivenleri çıkmak için kolaylaştırıcı bir unsur. Evet. Ama burada bahsetmek istediğim açık uçlu ve kapalı uçlu soruların dengesini kurabilmek. Yani nerede açık uçlu sorular soracağız, nerede kapalı uçlu sorular soracağız, bunu hangi dengede ve miktarda soracağız? Bu başarılı bir hastalık öyküsü almada önemli. Bunun dışında reflektif dinleme, yansıtıcı dinleme de hasta sahibini dinlediğimizi göstermek, işte odağımızın hasta sahibinde ve hastada olduğunu göstermek için yine önem arz edecektir. Bunun dışında pozitif sözsüz iletişim yine çok önemlidir. Neden? Çünkü sözsüz iletişim sözlü iletişim oranla 5 kat daha etkili. Hal böyle olunca da bizim sözsüz iletişimi iletişimimize katmamız, bunu efektif kullanmamız, efektif yönetmemiz de başarılı bir hastalık öyküsü alma süreci izlememizi sağlayacak. Ayrıca duraksama da yine çok önemli. Ama burada boş bir durağanlık halinden bahsetmiyorum. Hasta sahibinin hastasıyla ilgili bilgi verirken ona fırsat tanımamız, dinlediğimizi göstermemiz, onun da kendini ifade etmesi için bir zaman yaratmayı sağlar bu durum. O yüzden önemlidir. Son olarak da empati kurmak diyebiliriz. Bu da hasta sahibiyle aramızdaki psikososyal iletişimi kuvvetlendireceği için başarılı bir hastalık öyküsü alma süreci yönetmemizi sağlayacaktır.